Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte dükkanımdaki bütün Cadılar Bayramı kostümlerini alacağız. Ondan önce biraz elmas yüklemesi yapmamız gerekiyor. Elması yükleyip gelelim. Evet arkadaşlar, elmas yüklemesini gerçekleştirdik. Alalım. Hepsini alalım. Bir de geliyorlar. Böyle azar azar geldiler. Evet. Şu anda hesapta bin dört yüz elmas oldu. Görüyorsunuz. Sırayla bunları almaya başlayalım. Önce Stu'yu alalım. yüz kırk dokuz. Stu geldi. Bunu bayağıdır almak istiyordum. Yani şimdiye nasip oldu. Seçelim. Sonra inanın bana bu Sikim Sonic Rico'yu almayacaktım arkadaşlar. Ama bana çıkmadı. Bu arada Rico'nun en iyi kostümü bence bu. Görüyorsunuz çok özel bir tarzı var. Bunu da alalım. Gelsin. Normalde verilmez amına koyayım da veriyorum işte. Burada bir de burada hep almak istediğim iki tane kostüm var. Bir tane Cadı Şeli var. Baykuş Şeli'ymiş. Cadı Şeli dedim yanlışlıkla. Alalım bunu da. Bütün elmaslar bitti. Dur gelelim. Burada bir de Beyaz Kurt Leon var. Bayağıdır bunu istiyordum. Bunu da alalım. Evet. Sonra şimdi seç yapalım. Gelelim buradan yeni kostüm olan bu kimseye çık. Ya öyle herkese çıkmadı diye biliyorum. Bunu da hemen alalım.
Aşkım çok pardon, don ben düştüm balkondan.
üç yüz elması da buna verdik. Hesapta da şimdi seç yapalım. Hesapta da aa, dört yüz elmas kaldı. Hepsini tek tek deneyelim arkadaşlar. Kostümümüze geldik. Görüyorsunuz burada başlı sütü var. Kostümün efektleri böyle. Bir deneme mağarasında hemen deneyelim. Evet, deneme mağarasına girdik. Bakalım atışlarına. Böyle balta atıyor yeşil yeşil. Ultisine bakalım. Aa, toynak bırakıyor yani. Olur ya atlar. Öyle işte amına koyayım. Öyle toynak izleri bırakıyor. Nal izi, nal izi. Bir de hiperli ultisine bakalım. Gerçi bir şey yoktur. Eski kostüm zaten. Ya bayağıdır almak istiyordum. Bugüne nasip oldu. Yani bu kadar arkadaşlar.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani.
Neyse diğer kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, Rico'ya geldik. Görüyorsunuz ya bayağı herkese bedava verdi. Gerizekalı gibi iki yüz elmas verip aldım. Pişmanım.
İçime sığmıyor derdim kederim. Özledim yemin ederim.
Ama hesapta olması güzel. Bir eğitim alanında deneyelim. Eğitim alanına girdik. Bakalım atışlarına. Görüyorsunuz böyle küçük küçük yavrular atıyor. Artık neyse amına koyayım. Gelelim bir de ultisine bakalım. Onun da büyüklerini atıyor. Böyle vuralım buraya. Hiper animasyonu var mı? Yok. Normal hiperli ultisi. Aksesuarına bakalım. Normal aksesuarı. Böyle işte amına koyayım. Başka bir bir şey yok, esprisi yok.
Bazen diyorum orada keşke ölseydim.
Neden böyle bir hisse kapılıyorsunuz?
Çünkü o bir kırılma anıydı. Keşke o gün ölseydim.
Almak için aldım. Öyle yani. Neyse diğer kostümümüze geçelim. Tike geldik, görüyorsunuz. Çok güzel bir kostüm. Bayağıdır bunu almak istiyordum ama vakit bulamadım. Elleri çok güzel. Böyle durmadan yeşil yeşil parlıyorlar. Kafası da çok güzel. Neyse bir on seviye yapalım. Şimdi deneme mağarasında bir deneyelim arkadaşlar. Girdik. Oyun içinde çok güzel gözüküyor. Turuncu rengini severim. Gelelim buraya, sıkalım. Güzel Cadılar Bayramı şeyler atıyor işte. Şekerler atıyor. Ya ultisine bakalım. Ultisi de güzelmiş. Öldürme animasyonuna bakalım. Var diye biliyorum. Bakalım. Ö Oha. Oğlum çok güzel lan. Hiper ultisinde bir şey fark ediyor mu? Vuruşları. Normal vuruyor. Bu da iyi bir şey yani, en azından normal boklu vuruşlarını atmıyor. Aksesuarına bakalım. Evet, aksesuarını da değiştirmişler. Yani üç yüz taşlık kostüm amına koyayım. Bunu da yapın. Neyse diğer kostümlerimize geçelim. Evet, Shelly'e geldik, görüyorsunuz. Baykuş Shelly. Çok güzel. Bu da yani iki sene önce mi ne gelmişti? Bayağı istiyordum. Daha şimdi aldım. Görüyorsunuz böyle. Bir eğitim alanında deneyelim. Arkadaşlar girdik, bakıyoruz Shelly'e. Bunu zamanda bedavaya vermişlerdi.
Bir insan kendi öz evladına nasıl yapar lan bunları? Nasıl yapar? Nasıl yapar?
Ben şimdi keriz gibi gittim aldım. Yani öyle işte. Yeşil yeşil duruyor. Bence güzel. Güzel bir animasyonu var. Yani ben seviyorum. Neyse amına koyayım. Leon'a geçelim. Beyaz Kurt Leon'a geldik. Görüyorsunuz güzel bir animasyonu var. Zıplıyor, tırmık mırmık atıyor.
Sıkıntı kardeşim ya.
Böyle oyun içi bence güzel gözüküyor. Kurt Adam Leon'dan daha iyi. Bir deneme mağarasında deneyelim. Evet, deneme mağarasına geldik. Bayağıdır bu kostümü istiyordum. Atışları gerçekten çok güzel. Tasma masma bir şey atıyor. Ultisine bakalım. Ç- dar ağacı çıkartıyor. <laughs> Dar ağacı. Kıralım bunu da. Bunu da kıralım. Bu arada yanında Yunus var. Yunus, konuşmak istiyor musun?
Evet. İdam ağacı. <laughs>
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş olacak.
Sus arkadaş ya, sus yani. Konuştukça batıyorsun ya.
Evet arkadaşlar, götüm kalktı. Yunus'a Pro Pass alıyoruz. Hemen kardeşime Pro Pass alalım.
Yalancı.
Evet, girdik artık. Tepki nasıl?
Arkadaşlar çok güzel.
Deli gibi severken nasıl kardeş olurum?
<laughs> Tamam, girelim hesap.
Kes orayı.
Hayır. Evet arkadaşlar, Yunus'un hesabına girdik. Görüyorsunuz hesabı böyle. Giriyoruz. Fakir fukaranın propası yok.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz?
Hemen propasını aktifleştirelim. Hesabına girdik. Propasını aldık. Şimdi geliyor. Yunus, söylemek istediğim bir şey var mı? Bak aldım.
Evet, gerçekten de çok mutluyum arkadaşlar.
Evet öyle. Hemen açalım. Bir etkinleştirelim. Artı iki bin falan diye biliyor. Yani amına koyayım işte maxlıyor. Gelelim buraya. Şöyle bir bütün elmasları toplayalım. Max oldu değil mi?
Evet.
Hani burada hiç vermedi. Artı iki bin diyor amına koyayım.
Harbi.
on bin altın.
Konuşsana, niye video değil miyiz?
Aa evet, az önce on bin altın aldık. Unuttum arkadaşlar.
En başta şey alsana.
Neyi? Ha bunu.
Hı hı.
Ha, alalım sırayla.
Arkadaşlar sonunda şeyim oldu. E, Hortlak Dynamike.
Bayağıdır videonun başından beri yanında hiç ses çıkarmıyor. Bu video bin beş yüz lira mı harcadık? Yok, bin altı yüz lira.
yedi trilyon ya, yedi trilyon ya. Bir milyon euro.
Zaten bin yüz sana gitti ama.
Ne, ne şey yapıyorum, boş yapıyorum. Neyse toparlayalım elması. Yunus hiç bir şey söylemek istemiyor musun? Kim kimin kardeşine Pro Pass almış amcık?
Evet arkadaşlar çok teşekkür ediyorum gerçekten kendime.
Kendine.
<laughs>
Gördünüz değil mi? Hesabında yirmi üç elmas vardı amcığın.
Neymiş lan yirmi sekiz.
yirmi sekiz miydi? Oo ne ettin ya?
Arkadaşlar bakın bu profil simgesi İmparator'da vardı.
Ne imparator amına.
Çok <laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Lütfen lütfen abone olunuz, like atınız.
Oo.
Ne söyledin de bana hala dargınsın?
Sizleri çok seviyoruz.
Oo, sen bunu artık düşürmezsin hesabından. Aman okudum fakiri.
Evet, evet. altı yüz elmasımla ne alacağım tahmin edin bakalım. Sürpriz.
Sürpriz mi?
Evet.
Şans tanımıyorum ki amcık. Gelin toparlayalım. Amına koyayım bitmiyor ki.
Evet, aşı aşamalarım çok merak ediyoruz hep beraber. Bakalım ne çıkacak.
Bence bunu profil simgesi olarak kullan.
Hı hı.
Niye?
Çok çirkin.
Amına koyayım tekte altı yüz elmas versene. Sik sik on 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 beş veriyorsun.
O zaman üstü boş kalır.
Kalsın amına koyayım. Oraya da beş altın koysunlar. Altını bölsünler on bin amına. O zaman da küfür yerler.
O zaman da fiyatı arttırırlar.
Oo.
Akıllıyım ya.
Oğlum çok sikim sonik bir şey ya bu üçtekiler. Bak savaşa dönme efekti geldi.
Arkadaşlar zaten Mike'ın <laughs> keseriz orayı.
Zaten.
Arkadaşlar zaten e, Mike'da kostüm yoktu. Çürüyen Dynamike kullanıyordum.
Kodumun fakiri. Görüyorsunuz arkadaşlar. O da
Ama ama bu arada Mike'ı çok iyi oynarım. Herkes bilir yani.
evet evet evet. Öyle öyledir.
İlk bin yapmıştım yani.
İlk bin yapmıştın amına koyayım.
Evet.
İlk T R'de bin.
T R'de değil. İlk bin, bin karakterim oydu yani.
Ha ilk bin karakterin Dynamike mıydı?
Evet.
Tamam o zaman.
Hatta kıskanmıştın sen de.
Nasıl kıskanayım? Bu arada altı yüz elmas vermeyecek ya. Sadece üstten mi altı yüz elmas veriyor?
Evet, alt, zaten altta elmas yok ki. Ha var da.
beş elmas veriyor ya. Bakalım bir şey verir mi ya? yüz. Bana bok vermişti amına koyayım zaten.
Al, İnşallah bir şey çıkar ya. Kostüm kostüm bir şey.
Gelelim buraya, açalım bir tane daha. Yok yüz veriyor. Bunda kesin bug var da düzeltemiyorlar. Sence?
Bir tane de ben açayım ya.
Yo açın baby, her boku ben açacağım.
Aşamalardan.
Bak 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 bak.
Aşamalardan bir tane ben açayım.
Vay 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 yarram hoş geldin.
Ele geçirilmiş Dynamike.
Bak. Bak hiper şarj formu.
Ama tabii arkadaşlar Leon daha iyi. Leon gel.
Leon daha amcık onu da mı istiyor?
O gelecek. O daha iyi.
Az ye de al, al bakalım.
Oo.
Oha!
Kaplumbağa gele. <laughs>
Gale amına. Oğlum bana vermedi bunu ya. Bir tane daha çıkıyormuş üstüne. Üstüne.
Evet, gerçekten çok muhteşem olur.
yüz.
Evet.
Bakalım gizemliden kredi verir mi?
Gizemli.
yüz on, bu yüzde bir bok mu var? Süper Ender.
Destansı. Evet, aşamalıdan. yüz mücevher.
yüz. on, on bir bitmedi şu elmaslar ya.
Harbi bir kostüm çıksın artık bir tane daha ya.
Amına kodumun piçi. O efsanevi var. Evet devam edelim. Spreyimizi aldık. Yunus efsanevi aç.
Evet açıyorum. İnşallah güzel bir kostüm çıkar bakalım.
Oha beş yüz kredi.
Hiç işime yaramıyor.
Amına koyayım Satürn müsün? Bir de birsin.
Evet satın.
Ben, ben güneş olacağım.
Bravo.
Oğlum şu an kesin bundan kostüm çıkacak.
İnşallah çıkar bakalım.
Çok çok hissediyorum. Oha yüz.
Ben de çok hissetmiştim ama olmadı yani.
Ne hissettin?
Kostüm çıkacağını.
Aa bir tane daha varmıştır. yüz elli. Oğlum bunlar niye bu kadar az veriyor?
Evet onu da ben açayım. Hiç açayım.
Yo bunu ben açacağım. Git.
Çok bastığın için bir şey çıkmıyor.
Kesin kesin ondan amına koyayım.
Evet sonuncu efsanevi var bir tane daha.
O sonda mı veriyor? Yok doksan dokuzda.
doksan dokuzda.
Bu yüz de tam geçirilmiş. Bakalım.
Bakalım.
beş yüz kredi.
beş yüz kredi.
İyi verdi ya. Gelelim buraya. Şimdi seç yapalım. Sonra en güzel rengine gelelim. Hayalet formu.
Evet.
Abi bu çok güzel ya. Oyun içi de çok güzel gösteriyor.
Muhteşem ve fullendi.
Fullendi. Evet.
Evet.
Propasını fullledik. Şimdi gelelim dükkana. Görüyorsunuz altı yüz kırk sekiz elması var. Buradan şu tiki alalım. <laughs>
Evet arkadaşlar birincisi tikti. Bakalım ikincisi ne? Lütfen burada durdurup yorumlara yazın.
Ne durdurup yorumlara yazın amına koyayım. Leon'u mu alalım?
Ya.
Abo Yunus sen bu sen tam şeyi alıyorum, sütüyü alıyorum bir de.
Ya. Sütü mü?
Evet üçünü de alıyoruz, tam geliyor.
Dur kutuyu açayım da sonra sütü ya.
Ne kutusu?
Bak.
Oğlum çıkmaz bu, salak mısın sen ya?
Ya.
Bana çıkmadı amına koyayım, kaç tane açtık. Oha. Yunus elmasın azarlığı.
Arkadaşlar bir elmasım kaldı.
Oğlum hiç güç puanın yok.
Evet tahmin edin onda ne alacağım. <laughs>
Biz sen sütü mü almıştık?
Evet sütü.
Leon'un nerede? Enderlikmiştir. Ama bak şeylerin yok Yunus, olmaz böyle.
Yapma Berat, altınlarımı kıskanma.
Burada ne var? Hasar alalım gel. Bir de ne almıştık? Tik. Tikte de yok Yunus. Tikin nerede? Tiki bulamıyoruz ki. Yukarıdaydı.
Ya sütü aşağıdaydı.
Sütü var diye biliyorum. Oo bunu alalım. Artı bin sağlık. Böyle iyi. Sütün nerede?
Bak orada yukarıda Frank'in üstünde. Gasın altında.
Ha burada. Oha hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya biliyor musunuz? Bunun ama basamıyorum ki. Bunun ikisi de çok iyi arkadaşlar. İkisi, ikisini de alalım.
Ya siktir git yapma amına koyayım altınları. <laughs> Sikettin.
Buradan da bir kalkan, bir yumruk alalım. Sonra alması için bir de kalkan alalım arkadaşlar. Sonra kullanır. Burada ben uzunu kullanıyorum. Evet seçimi yapalım. Şimdi görüyorsunuz Yunus'un hesabına propasını alıp açtık. Dynamite'ı koyalım mı Yunus?
Evet.
Dynamite'ın nerede? Evet görüyorsunuz. Yunus teşekkürünü alırım.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar kendime, sizlere, Berat'a.
Evet video bu kadardı. Hadi görüşürüz.